Merhaba, umarım her şey yolundadır. Bugün yas sürecini anlatmak istiyorum. Hayatın hep söylediğim gibi iyi tarafları da var, kötü tarafları da var. Hayat kötü demeyelim de yani üzüntüler de var, sevinçler de var ve hayat bunların hepsinin toplamından oluşuyor. Hep mutlu olsak mutluluğun kıymetini bilemezdik belki. E, hep üzüntülü de değiliz yani, arada güzel şeyler de oluyor. Bugün yas sürecinden biraz bahsetmek istiyorum dediğim gibi. Bir yakınımızı, bir sevdiğimizi kaybettiğimizde içimizde kocaman bir boşluk açılıyor. Çok büyük bir üzüntü hissediyoruz. Onsuz nasıl yaşayacağımızı bilemiyoruz. O zamana kadar o hep onunla gelmişiz ve bundan sonrasında hep onunla gidecekmiş gibi düşünmüştük. Ama aniden hayatımızdan bir kişi eksiliyor. Ee, sevdiğimiz herhangi biri, annemiz, kardeşimiz, babamız e, ya da çok sevdiğiniz bir arkadaşınız da olabilir. O gittiğinde derin bir acı ve üzüntü hissediyoruz ve bu üzüntü hiç bitmeyecek zannediyoruz. Yani günlerce, aylarca, yıllarca ağlasak sanki bu üzüntümüz yine de bitmeyecek gibi hissediyoruz. Bu çok normal. En başlardan bahsediyorum. Ağlayabildiğimiz kadar ağlamak, bağırabildiğimiz kadar bağırmak, o üzüntüyü bir an önce içimizden atabildiğimiz kadar atmaya çalışmak en güzeli. O sırada gelen duygulara direnmemek gerekiyor. Bazen şöyle bir hata yapılıyor. Sanki e, ağlamamak, e, işte daha dirençli olmak, daha güçlü görünmek hayata karşı gibi bir hata yapılıyor. Bunu yapmamak gerek. Yani gelen duyguyu dolu dolu olduğu gibi yaşadığınızda o duygu içinize tıkanmıyor ve daha sonra bedeninizde bir rahatsızlık olarak ortaya çıkmıyor. Ama bunun tersini yaptığınızda, o duyguya kabul vermediğinizde, direnç gösterdiğinizde bir süre sonra e, bedende bazı arazlar başlamaya, e, başlamaya başlıyor. Yani bak bunu, bu üzüntünü tam olarak kabul etmedin, bu duygunu tam olarak yaşamadın, bunu yaşamak için kendine izin vermedin diye beden bize bir takım sinyaller gönderiyor, öyle söyleyebilirim. Ee, bazen o üzüntüden, üzüntü kısmından sonra şöyle bir şeye geçiyoruz. Hatta aynı anda da yaşanabiliyor bunlar. Hayata karşı ya da inancımıza göre belki Yaradan'a karşı öfke, nefret geliştirebiliyoruz. Sevdiğimi neden elimden aldın, beni neden onsuz bıraktın gibi. Bu duygular da çok normal. Üstelik bu duyguların altında bir de şöyle bir şey hissediyoruz. Ben, e, işte Allah'a isyan ediyorum, ben suçluyum gibi hissediyoruz. Ya da giden kişiye gittin beni bıraktın diye öfke hissedebiliriz. Bu da çok normal.
Bunu insanlar, yani çoğumuz duygularımızı çok fazla gözlemlemediğimiz için ne zaman ne hissediyorum, böyle hissetmem normal mi gibi gözümüz kendi üzerimizde olmadığı için şöyle bir hata yapıyoruz. Yani içsel olarak işte gidene, diyelim ki annemiz ölmüş, e, ve beni nasıl yalnız bırakırsın, neden beni bırakıp gittin diye içimden isyan etmek geliyor, öfkelenmek geliyor. Bu çok normal. Ama bir yandan da ama öldü, çok üzgünüm öldüğü için ve ben öldü, öldüğü halde ona nasıl öfke duyabilirim diye altta bir suçluluk duygusu hissedebiliyoruz. Bu da çok normal. Her ne duygu hissediyorsanız hepsi çok normal. Önemli olan ne hissediyorum, şu an böyle hissediyorum diye bunu kabul edebilmemiz, kendimize itiraf edebilmemiz, kimseye söylememiz gerekmiyor. Bütün bu yas sürecini bu şekilde duygularımızla onları açığa çıkarak, onlarla yüzleşerek, açığa çıkararak ve onlarla yüzleşerek yaşadıktan sonra yas sürecinin belli bir süre sonra bitmesi gerekiyor. altı ay veriyorlar buna psikologlar. altı ay geçmiş olmasına rağmen hala siz çok yoğun duygular hissediyorsanız o ölen kişiyle vedalaşamamışsınız demektir. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü bir yerden sonra gidenle vedalaşmamız ve hayata devam etmemiz gerekiyor. Çünkü eğer biz hala hayattaysak, hala nefes alıyorsak, hala yaşayacak günlerimiz var demektir. Görecek baharlarımız var demektir. Güzel ya da üzüntülü yaşam bizi bekliyor demektir. Yani eskilerin söylediği ölenle ölünmez lafı çok doğru. Bir süre sonra bu meseleyi kapatıp artık kendi hayatımıza, gündelik yaşamımıza, kendi işlerimize dikkatimizi verebiliyor olmamız gerekli. Bunu yapabilmek çok güzel. E, fakat bu aşamada, tam bu aşamada yani artık siz yeniden yaşama döneceksiniz, eski halinize döneceksiniz. Bu sefer de gene bilinçaltında şöyle bir şey oluyor. İşte etraftan ne diyecekler? Hep, hep bu kaygı var ya, el alem ne der kaygısı. Yine burada da devreye giriyor. İşte diyecekler ki daha annesi öleli bir sene geçmedi, saçını boyamış. İşte bak kocası öleli bir sene geçmedi, makyaj yapmış, dışarı çıkmış falan. Bu sefer bu endişelerle kişi yas sürecini sanki atlatamamış gibi davranıyor etrafa karşı. Aman ayıp olmasın, öyle demesinler, böyle demesinler diye. Bu da çok saçma. Lütfen bunu yapmayın. Kimin ne düşüneceği hiç önemli değil. Bunu her zaman söylüyorum. Hayat sizin hayatınız. Sizin istediğiniz önemli. Eğer yasınızı yaşadıysanız, duygularınızı doya doya yaşadınız, üzüntünüzü atlattıysanız hayata karışma zamanı gelmiş demektir. Yaşamınızı istediğiniz gibi yaşayın. Gönlünüzce ve hiç kimsenin sizin hakkında ne düşüneceğinize, ne düşüneceğine ya da ne söyleyeceğine lütfen aldırış etmeyin. Sevgiyle kalın, sevgide kalın.